Faturalı yaptığımız satıştan kredi kartıyla ödeme almaya göstereceğiz. Ekranda gördüğünüz gibi F iptal, kredi, ara toplam ve nakit butonları bulunuyor. Şurada fonksiyon tuşumuz var. Fonksiyon tuşuna bastığımızda fiş iptal belgeye dönüşüyor. Gördüğünüz gibi az önce fiş iptaldi. Bir daha basalım. Fiş iptal. Bir daha bastık. Fiş iptal belgeye dönüştü. Şöyle gösterelim. Ardından belge butonuna basıyoruz. Önce belgeye çevirelim. Belge butonuna basıyoruz. Belge butonuna bastıktan sonra ekranda yazar kasa hangi faturalı işleme göre işlem yapacağımızı bize soruyor. Biraz tabii işlem yapmayıp bekleyince menüden çıktı. Tekrar girdik. Biz burada e-arşiv fatura ile işlem yapacağımızı gösterelim. E-arşive bastığımızda öncelikle mükellefin vergi numarasını bizden istiyor. Örnek olarak 1111 yazıp geçelim. İrsaliye yerine geçsin mi? Evet diyoruz. Fatura daha sonra mı düzenlenecek yoksa fatura düzenlenecek mi? Fatura düzenlendiyse eğer, yani fatura kesildiyse hayır diyoruz. Fatura kesilmediyse evet diyoruz. Evet diyelim. E-arşiv faturayı çıkardı. Bu saatten sonra yazar kasamız artık post cihazı olarak görev yapmaktadır. Fiyatı yazıyoruz. Örneğin faturanın bedeli 500 lira olsun. 500 lira dedik. YC'ye bastık. Şimdi de bunun ödemesini alacağız. Kredi butonuna basıyoruz. Satış diyoruz. Kartı takıp ödememizi alıyoruz. Ödemeyi aldıktan sonra çıkan fiş, tabii ki ben şu an ödemeyi almıyorum. Kartı taktıktan sonra çıkan fiş aynı zamanda tahsilat makbuzu yerine geçmektedir. Onun dışında eğer ki fiş iptal yapacaksak, yani ödemeyi almayacaksak yine aynı şekilde daha önce gösterdiğimiz gibi fiş iptal videolarında burada F iptal butonuna basıyoruz. Buradan işlemi yarıda bırakıp fişi iptal edebiliyoruz. Ama fişi iptal etmeyecek olsaydık burada gördüğünüz gibi fatura bilgileri çıkıyordu. Fatura bilgilerine göre kredi kartından ödemeyi alıyorduk.